Geliyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendi hücresine çekildiği anda Cebrail geliyor. Ya Resulallah diyor, siz çıkarıyor musunuz zırhlarınızı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evet. Hayır diyor, biz melekler çıkarmadık Kurayzaoğullarına.
O defteri bir kapatalım.
Anında, çünkü ihanetin cezası ödetilmeli.
Başlıklarda dedik ya derin ihanetler, derin şeyler, planlar diye işte oraya geliyoruz şimdi.
Evet. Orada o ihanetin bedeli ödenmeli ki bir daha kimse böyle bir ihanete cesaret edememeli.
Buna cesaret edememeli.
Burada zaafiyet göstermek çok doğru bir şey değil. Allah Resulü de göstermez zaten.
Evet.
Cebrail de onun için söylüyor. Efendimiz onun için diyor. Haydi diyor. İkindi namazını kılmadan diyor.
Haydi bakalım.
Hadi hemen yani. Hatta sahabede bir ihtilaf da oluşuyor burada. Bir kısmı diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anında hareket edin diye söyledi. Bir kısmı da diyor ki ya bu mecazendir, yani namazımızı kılsak gitsek de olur diyor.
Ha.
Bu da sahabenin ihtilafı için güzel bir örnektir. Gidip kuşatıyorlar kaleyi. O kalelerini 15 gün sürüyor o kuşatma. Kurayza oğulları direnmeye çalışıyor ama nerede? Mümkün mü yani Müslümanların karşısında o manada direnmek? Bunun üzerine bir hakem istiyorlar. Kim olsun diyor sallallahu aleyhi ve sellem hakem. Diyorlar ki Sa'd bin Muaz olsun. Sa'd yaralı. Sa'd'a gelip söyleniyor. Sa'd diyor ki giderim diyor. Yaralı yaralı taşıyorlar onu. Ey Kurayza oğulları diyor, ben sizi uyardım, siz beni dinlemediniz. Şimdi söyleyin bakalım. Muhammed'e gelen Kur'an'a göre mi hüküm vereyim size, elinizdeki Tevrat'a göre mi hüküm vereyim? Allah bir kere ceza verecek ki onlara, adamların anlayışlarını kapatıyor. Kur'an'a göre hüküm verse Kur'an'a göre Resulullah onları sürgün edecek.
Evet.
Tevrat'a göre hüküm, ihanetin cezası öldürülmektir. Ve bunu istiyorlar. Tamam diyorlar ve bunun üzerine böyle bir ceza uygulanıyor onlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki Sa'd, öyle isabetli bir hüküm verdin ki göklerdeki hüküme denk geldi senin verdiğin hüküm diyor. Ve Sa'd bin Muaz yine yaralı geri taşınıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece evinde Cebrail geliyor. Ey Muhammed diyor, ya Resulallah diyor, ümmetinden birisi vefat etti. Melekler saf saf şu anda yeryüzüne iniyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki saf mı diyor? Evet diyor. Efendimiz koşuyor ya. Efendimiz daha gitmeden kavmi gelmiş, Abdüleşheloğulları almış onu mahalleye doğru götürüyorlar. Oraya defnedecekler diye.
Hmm.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem koşuyor. Sahabe de merakla ne oldu ya Resulallah, ne oldu? Kardeşiniz Sad vefat etti. Melekler saf saf iniyorlar onun cenazesi için. Korkarım ki melekler Hanzala gibi onu bizden önce yıkasınlar ve bizi bu sevaptan mahrum etsinler. Allah Resulü onun için koşuyor, yetişiyor da zaten. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizatihi onun cenazesiyle uğraşıyor.
Baki kabristanlığına defnedileceği sırada da kocaman bir yapısı var. Ona rağmen tabutu inanılmaz derecede hafif. Efendimiz'e sonra bunu söyleyince siz mi taşıyordunuz ki sanki diyor. Siz mi taşıyordunuz? Cebrail o haberi getirdiğinde arş titredi diyor onun vefatıyla. Arşı titreten birisidir. Hayatı böyle yaşarsa insan arşı titretir onun vefatı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de işte bunu söylüyor. Ve o Sad'ı götürüp defnettiği zaman da neler neler yaşanıyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz 6 ya da 7 kez tekbir alacaktır onun cenaze namazını kıldırırken gözyaşlarını da tutamayacaktır. Ama Sad'dan her zaman için hayırla bahsedecektir.